Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak yirmi sekiz bin dolarlarda bulunduğu bölgeyi pozitif olarak Bitcoin koruyor. Bugün videomuzun konusu harika beş tane altcoin inceleyeceğiz. Bu altcoin'ler dünya çapında birçok soruna çözüm odaklı olarak ilerlediğinden dolayı boğa sezonunda A T H bölgelerini parçalayıp geçeceklerini düşünüyorum arkadaşlar. O zaman zaman kaybetmeden ekranımı sizlere aktardım. Biliyorsunuz ki daha demin de konuştuk. Bitcoin yirmi sekiz bin dolarlarda pozitif olarak kendini koruyor. dört yüz kırk iki milyar doların üzerinde ciddi bir piyasa değeri var. Ayı sezonunda bu piyasa değerini koruması oldukça iyi. Boğa sezonuna gitgide yaklaşıyoruz. Dünya çapındaki ekosistemdeki ve birçok olumsuz haberlerin yanı sıra Bitcoin yirmi sekiz bin dolar bölgesini koruması oldukça önemli olduğunu vurgu yapmak istiyorum. İlk coin'imiz O P Coin, yani Optimism, bir diğer adı da iyimserlik coin arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde e, anlık olarak fiyatı iki dolar yirmi yedi sentlerde, günlük bazda yaklaşık yüzde iki değer kazandığını görüyoruz. E, boğa sezonu sonrasında çıkan bir kripto para. Boğa sezonumuz ne zamandı? iki bin yirmi bir yılı Kasım Aralık'ta arkadaşlar. Bu süreç içerisinde sonrasında çıkan Mayıs iki bin yirmi iki yılında çıkan O P, O P Coin Optimism arkadaşlar oldukça ciddi bir proje. Vitalik Buterin'in de övdüğü projeler arasında zaten Ethereum'a ölçeklenebilir hız problemini çözmek odaklı çıkan bir projeden bahsediyoruz. Göreceğiz ki ilerleyen süreç içerisinde çok iyi bir yükseliş getirecek. Airdrop dağıtımı tarihlerinde problem yaşasa da yaklaşık bu tarihlerde arkadaşlar airdrop tarihinde e, yüzde yetmişin üzerinde bir değer kaybı yaşadı. Çünkü ekip bunu çok iyi ayarlayamamıştı. Fakat bu projenin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Ethereum'un üzerinde birçok e, ürünün çalıştığını biliyoruz. Ağ yoğunluğundan dolayı hızı düşse de Ethereum biliyorsunuz ki hız odaklı gitmiyor, güvenlik odaklı ve birçok soruna çözüm ayı-, ar-, ayırarak ve sorunları çözerek ilerlediğinden dolayı hıza önem vermiyor. Hız bölgesinde de güvenlik bölgesinde de birçok kripto para Ethereum'a destek verirken O P Coin'de Optimism de bu bağlamda öne çıkıyor arkadaşlar. Vitalik Buterin de bu konuda Optimism'i övmüştü. E, toplam maksimum arzına baktığımızda dört milyarın üzerinde bir arzı, oldukça kısıtlı bir arz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Piyasa değerine baktığımızda yedi yüz on beş milyonun üzerinde bir piyasa değeri var.
Proje daha çok yeni. Ethereum'la beraber birçok soruna, e, baş göstererek ve sorunu çözerse mükemmel yükselişleri hep beraber göreceğiz ve A T H bölgesini parçalayıp geçecek. Zaten A T H bölgesine de çok uzak değil. Hemen bakalım. A T H bölgesi üç dolar yirmi dokuz sentlerde ve A T H bölgesinden geri çekilmesi yüzde otuzluk bir geri çekilme yaşamış. Bu da çok iyi bir geri çekilme. Hatta buna geri çekilme bile diyemeyiz. Ee, birçok proje A T H bölgesinden yüzde doksan ve yüzde seksen geri çekilme yaptığını biliyoruz. Burada arkadaşlar çıkış tarihinden sonra yüzde yedi yüz ellilik bir yükseliş yakalayan Optimis'i üç nokta yirmi dokuz sentlerde olduğunu görüyoruz. Söylediğim gibi yüzde otuzluk bir geri çekilme yapması, e, oldukça alım fırsatı. Göreceğiz ki ilerleyen süreçlerde A T H bölgesinin kat ve kat yukarılarına çıkacaktır Optimus Coin arkadaşlar. Optimis'te aynı projeyi sunan Polygon Matic. Biliyorsunuz ki Polygon Matic çok iyi bir projedir. Oldukça eski, iki bin on yedi yılında kurulan üç ortak tarafından kuruldu. iki bin yirmi bir yılında bir ortak daha ekleyerek dört tane ortak olarak arkadaşlar dördüncü ortağın önerisiyle Polygon ismini aldı. Daha önceki adı Matic'ti. Polygon Matic diye anılıyor. Piyasada Matic olarak bilinse de asıl adı Polygon'dur arkadaşlar. Baktığımız süreç içerisinde de Ethereum ve birçok, e, ölçeklenebilir sorununa çözüm odaklı olarak Polygon Matic ilerliyor arkadaşlar. Matic reklamların yanı sıra arkadaşlar reklam vermezken bile birçok şirketin ayağına gelip benim şirket sorunlarımın çözüm odaklı olarak çalışmak istiyoruz dediler ve Polygon Matic'te birçok dev projenin anlaştığını görüyoruz. Oldukça ilgi çeken bir proje olduğunu söylemek istiyorum. En sonunda da dünya çapında Nike'la anlaşma yapmıştı. Matic'e baktığımızda bir dolar on iki sentlerde günlük bazda yaklaşık yüzde ikilik bir değer kazandığını görüyoruz. on milyar doların üzerinde bir arza sahip, sıralaması da arkadaşlar dokuzuncu sırada. Matic'in grafiğine baktığımızda neler göreceğiz? A T H bölgesi iki dolar bölgesinin üzerinde arkadaşlar. iki dolar bölgesinde gördüğümüz üzere yüzde seksen dörtlük bir geri çekilme yaşamış. Anlık olarak bulunan bölgede de fiyatı da bir dolar on bir sentlerde arkadaşlar. Yani A T H bölgesinden anlık fiyatına vurduğumuzda yüzde kırk beşlik bir düşüm alım fırsatı olarak görüyoruz arkadaşlar. Matic de boğa sezonunda A T H bölgesini parçalayıp kat be kat yukarı çıkacağını hep beraber göreceğiz.
Üçüncü projemize baktığımızda arkadaşlar Ada Cardano, yani stabil coin gibi gitse de son zamanlarda çok sabit ilerlese de arkadaşlar göreceğiz ki günlük bazda yüzde üç değer kazanmasıyla beraber ilerleyen sezonlarda birçok soruna çözüm getirilen yeşil enerji olarak da bilinen Ada Cardano, Ethereum'un kurucusuyla zaten Ethereum'un kurucularından en önemli isimlerden birisi arkadaşlar, ayrılarak kendine Ada Cardano'yu kurdu ve çok güzel e, piyasa değerine sahip olan on üç milyar doların üzerinde bir piyasa değeri var. Arzının da kırk beş milyar olması oldukça piyasada dikkat çekiyor ve büyük yatırımcıyı kendine çekmeyi başarıyor. Sıralaması her zaman ilk onda olmayı başarıyor. Anlık olarak sıralaması CoinMarketCap'te yedinci sırada. Adanın e, grafiğine baktığımız süreç içerisinde A T H bölgesi üç dolarlarda görüyoruz. Bulunduğu bölgeden e, dip seviye olarak A T H bölgesinde dip seviye yüzde doksan ikilere kadar düşüş sergiledi ve anlık olarak fiyatına da yüzde doksan yedilik, yüzde seksen yedilik bir düşümü görüyoruz. Yani düştüğü yerden Ada Cardano çok kalkamamış arkadaşlar. E, durumu grafiksel anlamda kötü dursa da bu bölgelerden e, dipte olmasının, çok dipte olmasının e, sebebiyle beraber arkadaşlar yükselişte bu bölgelerden alım yapanlar mükemmel kar edecektir. Buradaki A T H bölgesini parçalayıp yeni A T H bölgesine gitmesiyle beraber Ada Cardano mükemmel kazançları beraberinde getireceğini düşünüyorum. Ve diğer projemiz, dördüncü projemizde arkadaşlar Chiliz. Chiliz biliyorsunuz ki ilk iki sıfır güncellemesini yapacak çok yakın bir zamanda. iki sıfır güncellemesinin üzerine günlük bazda arkadaşlar bunların duyulmasıyla beraber günlük bazda yüzde onun üzerinde bir değer kazandığı ve anlık olarak da yüzde sekizlik bir değer kazanımı olduğunu görüyoruz. Bitcoin'e karşı yüzde yedilik değer kazanmış, Ethereum'a karşı da yüzde yedilik bir değer kazandığını görüyoruz arkadaşlar. E, dokuz yüz on sekiz milyon dolarlık bir piyasa değeri var. E, Chiliz'in de benim için de çok önemli bir proje olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, yükselişlerini çok iyi yapacaktır. Bulunduğu grafik bölgesine baktığımızda A T H'ı altmış beş sentlerden e, geri çekilmesiyle beraber yüzde seksen sekizlik bir düşüş yaparak bulunduğu bölgeden A T H bölgesine baktığımızda da yüzde yetmiş sekizlik bir düşüm yaptığını görüyoruz. on üç sentlerden alım bölgesinde olduğunda belirtmek isterim arkadaşlar. A T H bölgesini kesinlikle parçalayacak kripto paralar arasında Chiliz her fırsatta toplamaya çalışıyorum.
Ve son olarak beşinci projemizde Mina arkadaşlar. Mina protokol dünyanın en hafif blok zinciri olduğunu belirtmek isterim. Bir blok çok ağır, hatta e, gigabyte, terabayt yer kaplayan bazı kripto paralar varken burada Mina sadece yirmi iki kilobayt yer kaplıyor. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Sadece bir mesaj, telefonumuzda gönderdiğimiz bir mesaj ağırlığında, yani çok hafif bir blok olmasıyla beraber blockchain sisteminde hafifliğe önem verilmesiyle beraber Minacoin yetmiş üçüncü sırada olsa da göreceğiz ki ilerleyen zamanlarda sıralamasını en üst sıralara taşıyacağını göreceğiz arkadaşlar. altı yüz kırk beş milyon piyasa değeri olsa da anlık fiyatı yetmiş üç sentlerde, fakat Mina'nın ilerleyen zamanlarda mükemmel bir şekilde yükselişlerini yapacağını göreceğiz. Burada arkadaşlar baktığımız beş, beş projeden en kötü performansı sergileyen Ada Cardano ve Mina'dır. Fakat bu iki projede çok özel bir proje olduğunu altını çizip belirtmek istiyorum. Mina'nın grafiğini yansıttığımda A T H bölgesi altı dolar altmış sentlerden nerelere geldiğine bakalım arkadaşlar. E, A T H bölgesinden dip seviyeleri yüzde doksan iki değer kaybetmiş. Anlık bölgesi ve A T H bölgesini ölçtüğümüzde de yüzde seksen dokuzluk yüzde doksan hala diplerde olduğunu görüyoruz. Mina'nın bu bölgesinden toparlanıp A T H'ını parçalayıp daha da yukarılara gideceğini belirtmek isterim arkadaşlar. Dipte kaldığı kötü olduğu anlamına gelmez. Dipte kalması şöyle arkadaşlar. Bulunduğu bölgeden Mina'nın ve Ada'nın yükselişi arkadaşlar sadece eski A T H'ına gelmek için yüzde dokuz yüzlerin üzerinde bir değer kazanması lazım. Bu da A T H'ını parçalamasıyla beraber çok büyük kazançları getireceğinin habercisi olduğunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ekranımı kapattım. Yüz yüze devam edelim. beş tane çok iyi projeli coinleri inceledik. Bu projeli coinler boğa sezonunda mükemmel yükselişleri beraberinde getirecektir arkadaşlar. Meme coinlere ve projeli coinlere yatırım yapıyoruz. Burada projeli coinler dünya çapında birçok soruna çözüm odaklı olarak ilerlese de arkadaşlar meme coinler projeli coinlerden zaman zaman, daha doğrusu çoğu zaman daha çok kazandırır. Bundan dolayı Dogecoin'i, Shiba Coin'i ve Pitbull Coin'i arkadaşlar unutmamanız gerekiyor. Meme coin'lerde ayrı bir video yapacağız. Fakat projeli coin'lere asla uzak durmamamız gerekiyor arkadaşlar. E, buradaki yatırım mantığını anlamak için bir manav düşünün arkadaşlar. Manavda sadece karpuz olursa ne olur? Burada çeşitliliği ve hacmi az olacaktır. Çeşitliliği ve tadı arttırmakla beraber her coin'in yükselişinde ayrı bir tat, ayrı bir para kazancı ve ayrı bir hacimin olacağını görüp hissedeceğiz. Bundan dolayı lütfen arkadaşlar projeli coinler, meme coinler, borsa coinleri Diyerekten sepetinizi yaymanın çok faydası olacaktır. Yeni çıkan e, projelere de önem vermek lazım. Ufak miktarlar atıp uzun vadede beklemek iyi kazanç beraberinde getirecektir. Burada yeni çıkan projelerin batma olasılığı çok yüksek olsa da kazanç oranlarında daha fazla olacağını göreceğiz. E, Pitbull'la ilgili çok soru geliyor. Pitbull'la ilgili çok güzel bir video yapacağız. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.